Size bu videomda Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın hayatını anlatacağım. Hazreti İbrahim, Bâbil'in doğusunda Dicle ve Fırat ırmakları arasındaki bölgede dünyaya geldi. Hazreti Salih'in babası Târuh vefat edince Hazreti İbrahim Aleyhisselam annesi Târuh'un kardeşi olan Azer ile evlenmiştir. Dolayısıyla bir putperest olan Azer onun üvey babasıdır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam orta boylu, ela gözlü, güzel ve güler yüzlü, açık alınlı, ayak izlerine varıncaya kadar şekil ve şemalince Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme en çok benzeyen insan olduğu nakledilir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Halilullah yani Allah'ın dostu olarak anılır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam diğer bir sıfatı da Ebu Mümine yani peygamberin babasıdır. Oğulları Hazreti İsmail Aleyhisselam soyundan Peygamber Efendimiz, Hazreti İshak Aleyhisselam soyundan da Beni İsrail peygamberleri geldi. Hanımları ise Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın annesi Hacer, Hazreti İshak'ın annesi Sare validemizdir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam dinin adı Hanif'tir ve Müslüman olarak adlandırılır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam on sayfa suhuf indirildi. İbrahim Aleyhisselam Keldani kavmine gönderildi. Bu kavmin lideri kendini heykelini yaptırıp taptıran Babil hükümdarı Nemrut idi. Nemrut ilk zamanlarda adil ve insaflı bir kimseydi. Daha sonra Nemrut saltanatı genişleyince kibre kapıldı ve heykellerini yaptırarak kavmine ben de tanrıyım bana da tapın dedi. Rivayet edildiğine göre Nemrut'un bir gün rüyasında gökte bir nurun parladığı ve onun güneş ile ayın nurunu söndürdüğünü gördü. Müneccimlerin saraya çağırarak rüyasını anlattı. Onlar da yeni bir din gelecek, o dini getiren kimse de senin tahtını yerle bir edecek, ona karşı tedbirini al dediler. Bunun üzerine Nemrut'un mani olmak için doğan erkek çocuklarının katline karar verdi. Yaklaşık yüz bin çocuk öldürdüğü rivayetlerindir. İşte o vakit İbrahim Aleyhisselam annesi de İbrahim'e hamileydi. Doğum yaklaşınca kocası Azer'e sen puthaneye git ve orada bana dua et. Erkek doğurursam sana getiririm. Kendini Nemrut'a götürürsün. O da çocuğunu katleder. Böylece senin onun yanında itibarın artmış olur dedi. Azer gittikten sonra İbrahim Aleyhisselam doğdu. Annesi gizlice onu bir mağaraya götürdü. Azer eve dönünce de ona çocuğun öldüğünü bildirdi ve bundan sonra da fırsat buldukça mağarada emzirdi. Bazen Hazreti İbrahim'in parmakları emdiği görülür. Zira Cebrail Aleyhisselam onun parmaklarının arasında yağ, bal, süt ve hurma şırası aktardığı dilenir. İbrahim Aleyhisselam çocukluk devresinde mağarada geçirdi. Mağaradan çıktığında ise tevhid inancını Tebliğe başladı. Rivayet edilir. Azer put yapıp satar ve onunla geçinirdi. Azer diğer oğulları da putları överek satarlardı. Hazreti İbrahim ise kendisini satması için Azer'in verdiği putu boynuna ip bağlayarak pazar götürür, pazara götürür, ne zarar ne de fayda vermeyen bu putları alan var mı diyerek alaylı bir şekilde seslenirdi. Hiç kimse kendisinden put almazdı. Hakaret olsun diye de onları yerlerde sürüklerdi. Hazreti İbrahim Allah'ın verdiği rüşt sayesinde hiçbir kimsenin talim ve terbiyesi altına girmeden nice büyük ilahi hakikatlerin aşinası ve tevhid yolunu kılavuzu oldu. İlahi hakikatlerin idrak gümüş, bakır ve ağaçtan yapılmış putlar vardı. Önlerine de bereketlenmesi için yemekler konmuştu. En iri put altından yapılmış bir tahtın üzerine oturulmuştu. Sırma elbiseler giydirilip başına taç konulmuştu. Hazreti İbrahim büyük putun dışındaki putların hepsini baltayla kırdı. Sonra da baltayı büyük putun boynuna astı. Akşam olunca Keldana kabilesi puthaneye döndüklerinde gördükleri karşısında şaşkına döndüler. Tahmin yürüterek Hazreti İbrahim'in yaptığını anladılar ve Hazreti İbrahim çağrıldı. Bunu sen mi yaptın diye soruldu. Hazreti İbrahim büyük put kendisinden başkasına tapılmasını istemiyordu. Bu sebeple diğerlerine kızgındı. Sonunda hepsini baltayla parçalayıp baltayı da omzuna asmış olabilir. İsterseniz bir de kendisi. Putperest halk putlar konuşmaz dedi. Hazreti İbrahim o halde nasıl olur da kendilerini bile koruyamayan şu aciz varlıklar sizi korur? Hala akıl almayacak mısınız dedi. Putperest halk böylece eğer bir şeyler yap, yapacaksanız onu yakın ve böylece Tanrınıza yardım edin dediler. Nemrut'a bildirdiler. Hazreti İbrahim'i çağırttı. Huzuruna giren herkes evvela onu secde ederdi. Hazreti İbrahim ise secde etmedi. Nemrut hiddetle sebebini sorunca da seni ve beni yaratandan başkasına secde etmem dedi. Nemrut senin Rabbin kim? Hazreti İbrahim dirilten ve öldürten Allah'tır. Nemrut ben de diriltir ve öldürürüm dedi. Zindandan iki kişi getirttirdi. Birini öldürdü, diğerini ise serbest bıraktı. Hazreti İbrahim Rabbim güneşi doğudan doğurur. Gücün yetiyorsa sen de batıdan doğur dedi. Onu büyük bir ateşle yakalım dendi. Ateş için hazırlıklar başlatıldı. Bir ay odun taşındığı rivayet edilir. Dağ gibi odun yığıldı. Yakılan ateşin alevleri semalara çıkıyordu. Kuşlar yakınından bile geçemiyordu. Bütün hazırlıklar bitince halk ateşin başına toplandı. Hazreti İbrahim elleri kelepçeli ve ayakları prangalı bir şekilde oraya getirildi. Ancak o büyük peygamber Halil olduğu için çok zor bir durumda olmasına rağmen büyük bir teslimiyet ve tevekkül içinde idi. Gönülden en ufak bir korku ve endişe yoktu. Mancınıkla atılmasına karar verdiler. Melekler hayret içinde aman ya Rabbi seni çok zikreden Hazreti İbrahim aleyhisselam ateşe atılıyor. Ona yardım etmek için bize izin verir misin Allah'ım diye yalvardılar. Allahu Teala izin vermesi üzerine bir melek Hazreti İbrahim'e geldi. Rüzgarlar emrine verildi. Arzu edersen ateşi darmadağın edeyim dendi. Hazreti İbrahim ise dost ile dostun arasına girmeyin. Rabbim ne dilerse ben ona razıyım. Kurtarır ise lütfundandır. Eğer yakar ise kusurumdandır. Sabredici olurum inşallah diye mukabelede bulundu.
Mancınığa konulup ateşe atılmak üzereyken Hazreti İbrahim Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diyordu. O ve ateşe atıldı. Allahu Teala ateşe emretti. Ey ateş, İbrahim'e serin ve selamet ol. Bu emirle birlikte Hazreti İbrahim'in düştüğü yer bir anda Gülistan'a döndü. Orada tatlı bir pınar kaynayıp akmaya başladı. Bir rivayete göre de cennetten bir gömlek indirdiği ve Hazreti İbrahim'e giydirdiği, bunun üzerine Nemrud'un şaşırdığı. Ey İbrahim, gördüm ki senin ilahın pek büyükmüş. Senin ilahına şimdi dört bin sığır kurban edeceğim. Hazreti İbrahim ise sapkınlıktan dönüp tevhide gelmedikten sonra kurbanların hiçbir kıymeti yoktur dedi. Ateşe atılma hadisesinden sonra Allahu Celle Celaluhu Hazreti İbrahim'in ona iman edenleri rahat ibadet etmeleri, ayrıca Nemrut ve Kaldani kabilesinin üzerine gönderilecek olan ilahi azaptan muhafaza olmaları için hicret etmelerine emir buyurdu. Emri ilahi üzerine zevcesi Sare ile Şam'a, oradan da Mısır'a geçtiler. Mısır'ı Firavun ailesi idare ediyordu. Bunlar zalim ve kibirli kimseler idi. Güzel bir kadın şehre girdiği zaman hemen Firavun'a bildirilirdi. Evli ise kocası öldürülür. Eğer erkek kardeşi var ise kadın ondan istenirdi. Hazreti İbrahim yanında Sare validemiz olduğu halde huduttan geçince yine saraya haber gitti. Sare validemiz Hazreti İbrahim'den soruldu. O da din kardeşi manasında kardeşimdir dedi. Bunun üzerine Hazreti İbrahim'e dokunmadılar. Sare'yi alıp saraya götürdüler. Sare saraya girince huzuru ilahiye durdu. Ey Allah'ım, ben sana ve senin peygamberine inanmış, iffetimi ve zevcimden başkasına karşı titizlikle korunmuş bir kulum. Sen şu kafiri bana musallat etme dedi. Firavun Sare'nin yanına yaklaşmak istedi. Birden nefesi kesildi, felç oldu. Çünkü Allah Sare'yi onun şerrinden korumaktaydı. Firavun korkusundan onu serbest bıraktı. Cariyesi Hacer'i de hediye olarak ona verdi. Bu kadın bir cindir dedi. Hazreti İbrahim, Sare ve Hacer birlikte Mısır'dan Filistin'e döndüler. Sep denilen ıssız sessiz bir yerde konaklama, konakladılar. Hazreti İbrahim parası olmadığı için yiyecekleri kalmadı. Sare ve Hacer birbirine ümitsizliğe kapılmasınlar diye çuvalla kumu çakılı doldurdu. Çuvalı bırakıp uyuyuverdiler. Sabah çuvalı açtılar. Çuvaldakiler buğday olmuştu. Keldani kabilesi toz halinde sivrisinek sürüleriyle helak oldular. Nemrut ise bir sineğin beynine girmesiyle helak oldu. Hazreti İbrahim Sare validemizden çocuğu olmadığı için, yaşları da hayli ilerlediği için Sare validemiz cariyesi olan Hacer'i azat edip Hazreti İbrahim'le evlendirdi. Bu izdivaçtan Hazreti İsmail dünyaya geldi. Hazreti İbrahim adı Kur'an-ı Kerim'de altmış dokuz defa geçer. Kur'an'da on dördüncü surenin adı İbrahim suresidir. Kur'an'da duası en çok nakledilen peygamber Hazreti İbrahim, ulmüzü yüksek derecedeki peygamberlerdendir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Kabe'nin inşası tamamlanınca Cebrail Aleyhisselam gelip kendisine